Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yapay zekayı en iyi şekilde nasıl kullanabiliriz onu anlatacağım. Hem kodlama yaparken, hem görsel ürettirirken, hem yeni bir dil öğrenirken ya da bir ödev, bir araştırma yaparken yapay zekayı en iyi nasıl kullanırız, nasıl doğru promptlar veririz onu göstereceğim. Hemen hızlıca başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, yapay zekaya prompt girerken İngilizce kullanmamız lazım. Neden? Çünkü LLM'ler, yani büyük dil modelleri, bizim bu kullandığımız yapay zeka araçları kelimeler veya karakterler üzerinde işlem yapmazlar. Token kullanırlar. Yani göstereceğim şimdi onu. Tokenization İngilizce için optimize edilmiştir. Bu tokenlar kelimeler, karakterler, boşluklar, her şey birer token olabilir. Şimdi onu göstereceğim. Mesela hello yazdığımız zaman bunun bir sayı rakamsal karşılığı var. Ve LLM'ler bunu kullanıyor. Bu ayrı bir dersin konusu. Orada anlatırız. Hello gördüğünüz gibi bir tane token'a eşit. Yani hello dediğimiz zaman bu bize bir tane token veriyor. Aynı şekilde Türkçe yazdığımız zaman merhaba, bu bize iki tane token veriyor. Başka bir örnek verelim. Bir cümle yazalım. Mesela how are you? How are you 3 tane kelimeden oluşuyor ve token sayısı 3. Bunun Türkçe karşılığı nasılsın? Gördüğünüz gibi tek bir kelime 4 tane token'a eşit. Bu neyi sağlıyor ya da Türkçe kullanmanın zararı ne? Ne kadar çok token olursa o kadar çok maliyet ve cevap gecikmesi demektir. Ayrıca biz İngilizce dışında bir dil kullandığımızda daha az doğru sonuç alırız. Bu sebeple bütün promptlarımızı İngilizce girmeliyiz. Yapay zeka İngilizce kullanmalıyız. Yani İngilizce bilmiyorsak zaten promptlarımızı da yapay zeka yazdırıyoruz. Biz açıklayıcı bir şekilde promptumuzu yazıp onu İngilizce çevirip yapay zeka öyle de verebiliriz. Ama ne olursa olsun her zaman en doğru sonucu İngilizce promptlarımız veriyor. Burada hemfikir olduktan sonra geliyoruz. Komutlarımızı yazarken her zaman net, açık ve detaylı şekilde yazmamız lazım. Çünkü yapay zeka henüz bizi tanımıyor. Bizim tercih ettiğimiz çalışma yöntemini, yönergemizi, stilimizi bilmiyor. Bu nedenle biz yapay zekaya ne istediğimizi ne kadar net verirsek o kadar doğru sonuç alırız. Mesela bir blog yazısı yaz dediğimizde yapay zeka için bu komut çok belirsiz. Ne hakkında yazacağını bilmiyor, hedef kitlesini bilmiyor, stilini bilmiyor. Yani herhangi bir detay olmadığı için yapay zekaya biz böyle bir prompt verdiğimiz zaman bizim istediğimiz dışında alakasız sonuçlar verecek ve bu da bizi memnun etmeyecek. Dolayısıyla ona daha net, hedef kitlesi olan, uzunluğu belli olan, stili belli olan, daha detaylarını belli ettiğimiz bir şekilde prompt verirsek istediğimiz sonucu veririz. Bu örnekte gördüğümüz gibi. Ne diyoruz? Teknoloji bloğu için işte uzunluğu vermiş 600 kelime, giriş gelişme sonuç formatında, yani bloğun tipinde belirtiyor. Akıcı ve anlaşılır bir dil kullanarak dilin stilini, tonunu veriyor.
Ve hedef kitleyi de veriyor. Hedef kitleyi verdikten sonra da siz bunu daha da detaylandırabilirsiniz tabii ki. Bunu verdikten sonra artık yukarıdaki prompta göre çok çok daha iyi sonuç verecek. Bu prompttan daha iyi bir prompt var mı? Tabii var. Siz ne kadar detaylı yazarsanız o kadar doğru bizim istediğimiz şekilde sonuçları verecektir. Burada şöyle bir trick var bunun. Siz yazdığınız promptu herhangi bir şeyle ilgili yazdığınız bir promptu o işle çok alakası olmayan birine söylediğiniz zaman ondan nasıl bir tepki geliyor ona bakarsınız. Yani bir insana da bir blog yazısı yaz dediğin zaman hemen şey sorar. Neyle ilgili yazacağız? Yani ne kadar uzunluğu olacak? Yani bunun komutunu net ve anlaşılır bir şekilde vermemiz gerekiyor. Yine yapay zekaya bir rol tanımladığımız zaman, yani ona nasıl düşünmesi gerektiğini, nasıl tepki vermesi gerektiğini tanımlayacak şekilde bir rol verdiğimiz zaman o tanımlamaya uygun sonuçları daha doğru verecektir. Yine mesela sağlıklı beslenme hakkında bir makale yazın dediğimiz zaman yine burada hedef kitle yok, üslubu tarzı yok, amacı yok. Yukarıdaki bir önceki örnekteki gibi detaylı yazıp üzerine yoğun çalışan profesyonellerin daha sağlıklı beslenmesine yardımcı olma konusunda uzmanlaşmış bir beslenme koçusunuz deyip rolü tanımladığımız zaman o role uygun da sonuçlar verecektir. Yani şu detaylı promptumuzda dedim ya, bundan daha iyi promptlar var. Bu prompta ek olarak bir de o yapay zekaya bir rol atarsanız daha da iyi sonuçlar verecektir. Bu arada ben promptları burada Türkçe olarak verdim ama unutmuyoruz. Bunları her zaman İngilizce olarak hazırlıyoruz. Evet. Yine daha iyi sonuçlar almak için bir de promptumuza bağlam eklememiz lazım. Context eklememiz lazım. Bu neye yarıyor? Yapay zeka bir şey neden istediğimizi ve etrafındaki genel resmi anladığında daha iyi sonuçlar veriyor. Yani biz bağlam ekleyerek yapay zekaya daha akıllı, daha hedef odaklı seçimler yapmasına yardımcı oluyoruz. Yani biz ona mesela cevap verirken asla 3 nokta kullanma dediğimiz zaman, böyle bir prompt verdiğimiz zaman yapay zeka ne oluyor oluyor yani ne oluyor lan oluyor. Niye? Çünkü neden yok. Yani neden kullanmayacağım ki ben bunu? Şimdi bunu bir de çok keskin bir net ifadeyle bunu verdiğin zaman yapay zekaya biraz esneklik de tanımamış oluyoruz. Ve yapay zeka nasıl bir yanıt üreteceğini burada bilemeyebiliyor. Yani 3 nokta kullanması gereken yerler olacak mesela. Orada artık bunu kullanmayacak. Bize bu sefer daha yanlış sonuçlar verebilecek. Bunun yerine bu 3 noktayı neden kullanmamamız gerektiğini açıklarsak şu şekilde. Cevabınız bir metinden sese dönüştürme motoru tarafından yüksek sesle okunacaktır. 3 nokta kullanmayın çünkü text to speech motoru bunu doğru telaffuz etmeyebilir ve kulağa doğal gelmez. Bu sebeple kullanma. Bunu bu şekilde yapay zekaya verdiğin zaman bağlamı belirtiyor. Yani bunu neden kullanmaması gerektiğini anlıyor. Neden sorun yarattığını biliyor. Nerede kullanıp kullanmayacağını artık kendisi anlayabiliyor. Ve alternatif de sağlayabiliyor artık kendisi. Yani 3 nokta kullanmayacaksa onun yerine ne kullanacak? Virgül mü kullanacak? Nokta mı kullanacak? Onu bilebiliyor.
Şimdi her zaman hayatta her zaman pozitif olacağız. Yapay zekaya karşı da pozitif olmamız gerekiyor. Neden? Yapay zeka ile çalışırken ne yapılmasını gerektiğine odaklanan komutlar ne yapılmaması gerektiğine odaklanan komutlardan daha etkili. Çünkü yapay zeka istenmeyen davranışlardan alıkonulmak yerine istenen davranışa yönlendirildiklerinde daha iyi sonuçlar veriyor. Sıkıcı bir ürün açıklaması yazma. Bunu dediğin zaman yapay zeka neyden kaçması gerektiğini anlıyor ama ne yapması gerektiğini bilmiyor. Bilmediği için, ne yapması gerektiğini bilmediği için halüsinasyonlar üretecek. Yani yanlış sonuçlar verecek, tutarsız sonuçlar verecek. Bunun yerine çevre dostu, su şişemiz için ilgi çekici ve ikna edici bir ürün açıklaması yazın. Bak, ne istediğimizi söylüyoruz. Paslanmaz çelik malzemesini içecekleri 24 saat soğuk tutma özelliğini vurgulayın. Yani özellikle vurgulayacağı özellikleri veriyoruz. Ve hedef kitlesini belirliyor. Sağlık bilincine sahip müşterilere hitap eden. Bu ne demek? Net bir ne yapması gerektiğini söylüyoruz. Ayrıntılı kontekstleri, bağlamları veriyoruz. Ve yine yapay zekayı istediğimiz tona doğru yönlendiriyoruz. Dolayısıyla yapay zekaya yani ne yapmamız gerektiğini de ne yapması gerektiğini söyledikten sonra söylemeniz lazım. Bu promptu, yani şu doğru prompt yazdıktan sonra ucuna ekleyebilirsin. Sıkıcı bir ürün açıklaması olmasın diye. Ama önce ne yapması gerektiğini vermemiz lazım. Bir de yapay zekayı örneklerle, yani promptumuzu örneklerle zenginleştirirsek daha iyi, daha net sonuçlar verebiliyor yine. Mesela kötü prompt yine zaten hep kötü promptların hepsi farkındaysanız hep böyle tek cümlelik promptlar ya da daha az anlamı açıklayıcılığı olan promptlar. Dolayısıyla her zaman ayrıntılı bir şekilde veriyoruz. Ne kadar ayrıntılı verirsen o kadar doğru sonuçlar alırsın. Örnekler de bu yüzden önemli. Yani bir prompt verdiğimiz zaman onun örneklerini de vermem lazım. İşte mağazam için ürün açıklamalarını samimi, ikna edici, tonu da veriyor. İşte uzunluğunu da veriyor. Her açıklama için 50-60 kelime olmalı. İşte ve bunları yazdıktan sonra yine bu daha uzun olabilir. Aşağıdaki örnekleri rehber olarak kullan. Klasik deri sırt çantası için böyle bir prompt veriyor. İşte bilmem ne kol çantası için şöyle promptlar, örnekler verirsen yapay zeka bu örnekleri alır, o örneklere uygun olarak sonuçlar verir. Gelelim Chaining Complex Prompts. Şimdi büyük ve karmaşık görevlerle çalışırken her şeyi tek bir promptta halletmeye çalışırsak yapay zeka orada sıkıntıya düşer. Yapay zeka komple bir bütüne, yani büyük karmaşık işleri tek bir promptta yapamıyor. Bunun için karmaşık görevleri daha küçük yönetilebilir alt görevlere ayırmamız lazım. Niye? Doğruluk, yani her alt görev yapay zekanın oraya odaklanır ve hataları azaltır. Netlik. Daha basit görevler, daha net talimatlar demek ve daha doğru çıktılar sağlar bunlar bize. Ve izlenebilirlik. Bu bizim bu prompt zincirindeki sorunları, bir sorun çıkarsa kolayca takip etmemizi sağlar.
Şimdi örnek olarak piyasa istatistikleri, artıları eksileri, uzman görüşleri, gelecek tahminleri ve akılda kalıcı bir başlık içeren yenilenebilir enerji hakkında bir blog yazısı yazın dediğinde bu yani bayağı ciddi bir aslında iş. Daha çok kapsamlı, karışık bir iş bu. Bunun yerine ya bunu verdiğin zaman sana yine sonuç verecektir arkadaşlar. Yapay zeka ne prompt girersen gir sana sonuç verir. Ama bu her zaman doğru sonuç olmayabilir. Şimdi onun örneğini de göstereceğim şimdi. Bunun yerine yine yapay zeka bir rol atayıp işte sen bu iş üzerine yıllarca çalışmış bir uzmansın deyip bu üstteki promptu 4 adıma bölerek önce araştırmasını sağlayıp sonra analiz edip sonra uzman görüşlerini bulup sonra makaleyi yazdırırsan daha doğru sonuçlar verecektir. Her adım yapay zekayı tek bir göreve odaklandırır. Bir adımda o adımda elde edilen çıktı sonraki adıma aktarılır ve en sonunda daha doğru bir sonuç verir. Parallel Tool Calling. Şimdi yapay zekada kodlama yaparken adım adım ilerler. Önce 1 yapar, sonra 2 yapar, sonra 3 yapar gibi taskları bu sırayla yapar. Ama bazen maksimum verimlilik için sırayla değil de paralel yapılabilen işler varsa bunları paralel olarak yap, aynı anda çağır demek daha verimli olabiliyor. Sonra yine agent kodlamalarda yapay zeka o kodlama, istediğin kodlama yaparken testler için işte vesaire bazı yeni dosyalar ekleyebiliyor. Bunlar da dosya yükünü arttırıyor biraz. Bunu istemezseniz de bu şekilde bu oluşturduğu dosyaları görev sonunda kaldır diye komut vermeniz verimlilik açısından iyi olabilir. Bir diğer prompt da frontend ile ilgili. Bu dokümanı hazırlarken Claude Code'un Anthropic'in Prompt Engineer dokümanından faydalandım. Burada bundan bahsediyordu. Hani frontend kodda ne varsa yap gibi bir prompt yapısı var. Bu bana çok doğru gelmiyor. Yani ucu açık bir tanımlama yapmış oluyoruz. O yüzden ben bunu çok tercih etmiyorum. Ben olabildiğince her zaman ne istediğimi detaylı şekilde yazarak kullanmayı tercih ediyorum kodlama yaparken de. Bunu ekledim. Siz de deneyebilirsiniz bu promptu ama doğru sonuç alırsanız biz de bakarız. Bir diğer şey, yine kodlama yaparken dikkat etmişsinizdir. Tüm yapay zeka araçları her kodun üstüne o kodu niye yazdığına dair bir comment alanı açıyor. Bu da token maliyetini yine arttırıyor. Hiç gerek yok. Bunu engellemek için de bu tarz bir komut yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde mesela agent kodlamada bir şey yazdırıyorsun. En sonunda agent sana şunları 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 yaptım diye uzun upuzun bir metin çıkartıyor. Onları çok okumuyorsanız yine token maliyetini azaltmak adına kullanmayabilirsiniz. Şimdi genel olarak anlattık ettik. Bunları özetle yani yapay zekaya bir prompt girerken, bir şey yaptırırken o promptta olabildiğince detaylı, Ne istediğimizi açık açık yazdığımız şekilde bir prompt girmemiz lazım. Sonra aldığımız sonuçla da yetinmememiz gerekiyor. İhtiyacımız karşılayana kadar o yapay zekayı, promptumuzu revize ederek, çıktılara bakarak ihtiyacımız olan doğru cevabı alana kadar da devam ettireceğiz bunu. Yine bu çıktıları kontrol ederek token'dan tasarruf edecek yöntemleri yine kendimiz belirleyeceğiz. Aldığımız sonuçlara göre promptlarımızın yapısını, şeklini değiştireceğiz. Yine belirsiz hedeflerden kaçınacağız. Şimdi birkaç örnek göstermek istiyorum. GPT'miz nerede? GPT'miz burada. Yapay zeka şöyle bir soru soracağım. Kaç tane nokta var diyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kopyala. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şunu kopyala. 200, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 208 tane nokta olması gerekiyor. GPT-5'e soruyorum. Bakalım kaç tane nokta olduğunu söyleyecek. GPT-5 doğru sonuç verdi. Grok'a soralım aynı soruyu. Bakalım ona nasıl cevap verecek. Grok 200 tane olduğunu söyledi. Bu arada bunun sebebi GPT-5 gelmeden önce de ChatGPT doğru söylemiyordu ama GPT-5 ile beraber bunu daha iyi bir hale getirmiş. Bunu da görmüş oluyoruz. Bir de Gemini'ye soralım. Gemini de doğru verdi. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Grok kullanmış olsaydınız ve bu sonuca bakmış olsaydınız muhtemelen yanılacaktınız. Bunun gibi mesela başka örnekler de var. Bakalım GPT-5 bunu düzeltmiş mi? Bu tarz çarpma işlemlerini genelde doğru yapmıyorlar. Bakalım. Doğru bir sonuç mu? Bak yine ChatGPT 1225 ile başlayan bir sonuç verdi. Grok 1226 ile başlayan bir sonuç verdi. Gemini 1225 ile başlayan bir sonuç verdi. 704 350 016. Evet. Bu arada da şunu görmüş oluyoruz. Gemini ve modeli bu arada 2.5 flash. ChatGPT 5 kendilerini bayağı geliştirmişler bu konuda. Dediğim gibi muhtemelen GPT-5'e de her zaman bir prompt, bir soru girdiğimiz zaman doğru sonucu ilkinde vermeyecektir. Bu sebeple yapay zekaya güvenmeyip her zaman başka karşılaştırabileceğimiz alanlar varsa da onlara da dikkat ederek bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Evet, şimdi burada bırakalım. Umarım faydalı bir ders olur, faydalı bir içerik olur sizin için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim.